Selam herkese. Bugün Bratislava'dayız. Bratislava'ya geldik. Baby ile.
Hello.
Ne zaman geldik? Herhalde saat 2 gibi geldik.
Mm-hmm.
İşte Airbnb'deki evimizi bulduk. Biraz dinlendik falan filan. Şimdi de bir tur ayarladı Ayşe.
Yes.
Baby.
<laughs>
Şimdi o turu yapacağız. İlk izlenim olarak sakin bir yer, güzel. Binamız biraz eski. Asansörü falan biraz ilginç. Onları göstereceğim zaten. Sonra yani dönünce. Onun haricinde başka söyleyeceğiniz bir şey var mı? Sen biraz konuş bakalım.
Ne konuşayım ki?
Anlat biraz Bratislava'yı.
Okay. First impression, I think it's not too crowded like Budapest. It's less like less people and less noisy, so it's calm.
Ne oldu?
It looks more like Europe. I mean, more than Budapest, of course. This is my first impression. And then that's it for now. Now we're gonna go to see the places.
Tamam. Şimdi ilk olarak nereye gideceğiz onu söyle. The first place that we...
Okay. First place we're going to, it's the like a square in the old town.
Adı ne? Adını söyle.
I don't know, it's so complicated.
Tamam. Bir tane meydana gidecekmişiz. Adını o da bilmiyor.
Yeah.
Ben de bilmiyorum. Bakalım orada ne var.
And second, you will see.
Evet, second sonra bakacağız. Ben de bilmiyorum. Sürpriz olacak.
Yeah.
Tamam. Hadi biraz yürümeye başlayalım. Şöyle çekelim.
Yeah, but all of the places are in the old town.
Binalar zaten birbirine benziyor. Şeydeki gibi. Budapeşte'deki gibi mimari açıdan bence.
Yeah, it's just like Europe.
Evet yani.
Nothing so special.
Same same. Çok bir değişiklik yok. Ama sakinliği falan güzel yani. Şey.
Yeah.
Ses gürültü çok yok.
Mm-hmm.
Böyle hani tedirgin olacağınız tipte kişiler yok. Zaten nüfusu da az olan bir yer herhalde. O yüzden çok böyle kalabalık da değil. Rahat yani ya, yaşanır aslında. Eğer sakin bir hayat seviyorsan yaşarsın.
Mm-hmm.
Senin getireceğin yer değil.
Burası Bratislava'nın bayağı bir merkezi. Yani ismen bilmiyorum ama şehrin merkezlerinden biri yani. Sanırım bir şey, bir kutlama bir şey falan var. There is a celebration or something bence.
We'll see.
Evet, bakalım görürsek onu da çekeriz. Şurada gel, oraya doğru gidelim. Sesler şu an geliyordur zaten muhtemelen. Şöyle yapayım, sen rahat et. Bir böyle bir bando mızıka gibi, kutlama gibi bir şey var yani, tam anlayamadık da. Şimdi gittiğimizde göreceğiz. Orayı da çekelim, siz de görün. İlginç, böyle bir festival havasında bir şeyler oluyor. İnsanlar çok mutlu. Her yerden bir müzik, bir muhabbet, kahkaha sesleri geliyor. Hava da çok kötü değil yani. Gitgide soğuyor ama.
Yeah, actually, it's less cold than Budapest.
Evet yani ama akşam soğuk olur yani, üşütür.
Maybe.
Şu an fena değil.
Okay.
Sen bakıyorsun değil mi şu anda? Nerede? Yani doğru gidiyoruz değil mi?
Yes.
Tamam. Şu şeyi çekeriz şimdi, bak oradan yaklaş.
Yeah.
Şurada bir heykel var. Şimdi o heykeli hemen tanıtayım kısaca.
Heykel mi statue?
Hviezdoslav Statue, evet. Hviezdoslav Efendi Slovakya'nın 42 sene hükümdarlığını yapmış. Buranın önemli isimlerinden biri. Aynı zamanda bir şair. Yani çok önemli biri. Böyle heykeli göster de görsünler. Heykeli göster de görsünler. <laughs> İşte gördüğünüz gibi 1870 ve 1935 yılları arasında yaşamış. Böyle bir insan. Bıyıkları falan çok iyi. Şekil yani. Şey, karizma bir adam. Bak elinde de kalem var yalandan. Dümenden şiir falan yazıyor. Evet, bu tarihi bilgiyi de araya atalım dedim.
Let's see what's going on in there.
Bu bahsettiğim yer burası.
Ben.
Yani şu an biz de şu an görüyoruz ne olduğunu.
Ay, gidelim oradan.
Ana şurada bir şeyler var bak. Kunduz var bir tane, kunduz.
Gidelim, gidelim, gidelim.
Gidelim. Evet, kalabalığı görüyorsunuzdur şu anda. Şurada kostümlü arkadaşlar var. İlginç, böyle sevimli kostümler giymişler. Sol tarafta değişik kıyafetli insanlar görüyorum. Gel onları bir takip edelim şöyle.
Hı hı.
Yani ne olduğunu çözebilmemiz için sormamız lazım. Yoksa anlayamayacağız gibi. Şu an yürüyoruz hedefimize doğru. Dediğim gibi bu kutlama ya da her neyse onların arasına karıştık. Halktan biri gibi takılıyoruz ama bir fikrimiz yok ne olduğu konusunda. Eğer birini bulursak sorabileceğimiz soracağız. Öğrenebilirsek de yazarız falan ya da söyleriz çekim esnasında. Belki bugün böyle bir özel bir gündür, böyle Republic Day falan gibi bir şey mi?
Polis.
Ya sallıyorum yani, öyle bir şey olabilir.
Okay.
Zaten gelmişiz bu arada ya. Ben haberim yok. Burası ilk durağımız. Meydan diye söylediğimiz yer. İsmini bilmiyoruz. Eğer bulursam onu da koyarım. Burada şans eseri bayağı böyle bir toplulukla karşılaştık. Yani insanlar bugün bir şey kutluyor.
One more statue.
Manası yüksek bir heykel. Ben bunu çok yorumlamak istemem. Yaratıcılığınıza bırakıyorum. Ne anlıyorsan o. Bazen de öyledir yani.
What are you saying?
Yani şimdi heykeli anlatacaktım ama çok da böyle anlatasım gelmedi ya. Bilmiyorum. Sallayacak bir şey bulamadım yani. Bir şey atamadım yani. Kafadan atacaktım yine de. Sanatçı bir şeyler demek istemiştir yani.
Like, for sure there's something going on.
Evet.
<laughs> O yüzden yaptım.
<laughs> Kuyruğu biraz uzamış bu arkadaşın.
<laughs> Çok special bir günde geldik.
Evet. Enteresan şansımız var. Şu hanımefendilere soralım mı böyle? Girl'e soralım mı?
Are they speaking English?
Sorarız. Ya da başka biri diyorsa ona sorarız.
We should try to find young people because probably they speak English.
Tamam mı?
Hello.
Excuse me.
Can we ask about something?
Yes.
Like, what's this celebration about?
We are tourists here, so we just seen and we
Yeah.
Oh, it's Carnival.
wonder about it.
Carnival, okay.
Carnival. Oh, okay.
But Carnival is like there's a month long celebration.
Okay, and it happens like every year or okay.
Ah.
Thank you.
Okay, thank you.
<laughs>
Thank you so much. Evet, karnavalmış bir çeşit. Ama ne karnavalı anlamadım. Her sene düzenlenen bir karnaval olduğunu söyledi hanımefendi.
Ben de anlamadım. Like basically it's there's no celebration, it's just carnival that they celebrate every year.
Evet, yani her sene herhalde bugün bir karnaval olarak kutluyorlar.
That's it.
Yani bir sebebi varsa da tam onu ben duyamadım, anlayamadım hanımefendiden.
Mm,
Ama güzel oldu yani, böyle bir şans eseri karnaval gününe denk gelmiş oldu.
mm.
Bir tane daha burada heykel var. Heykel severlere tavsiyedir.
Yeah.
Bratislava'ya gelin. Böyle bir şey, evet.
Böyle bir şey.
Tam olarak böyle bir şey. <laughs> Hiçbir şey anlamadığımız. Bak şurada güzel bir, yani bu kilise mi, church mü bilmiyorum, bir şey var. Bunu ben ilk yürürken de görmüştüm. Bayağı uzaktan görünüyor, yüksek bir şey. Buradan şimdi ikinci neydi? İkinci destination, ikinci alanımıza, gezeceğimiz alana gidiyoruz.
Another kind of square.
Başka bir meydan daha varmış. Yani nüfusun yarısı falan burada yürüyor herhalde şu an. Gördün mü bak şurada? Bir hat, black hat. Yakınlaştırayım mı? Ya da şey yapabiliriz belki yani. We can separate our way. Zaten çok çektik bunları. Bravo, bravo. Thank you very much, thank you very much. Şimdi bir hediyelik eşya dükkanına geldik. Niye böyle sessiz konuşuyorum bilmiyorum.
Magnet.
Çok rahatsız etmek istemedim insanları.
Oh.
Buradan böyle hatıralık, hediyelik bir şeyler bakacağız. Kafamızda magnet var. Bak şurada var magnetler. Gel bakalım bunları alalım. Buraları açalım. Buradan bir şey beğenebiliriz belki. Fiyatları ne göremedim henüz. Belki sormamız gerekebilir ama tahminim 2 euro, 3 euro olabilir. Hediyelik eşya olarak magnetimize bakalım, alalım. O aldıklarımızı da sen gösterirsin yine takipçilerimize.
<laughs> Okay. Right. Let's see.
Evet bakalım.
Karar vermeye çalışıyoruz. Bir şeyler bulmaya çalışıyoruz. Hoşumuza gidecek güzel bir şey bakalım dedik.
Okay, should we get look, look, should we get squared rectangular one or round one or böyle bir şey daha var.
Şöyle bakayım. Şunları göster. Doesn't matter bence. Which one looks better we can get. Evet, o Man at Work buranın en meşhur sembolü.
Yes, statue, another statue.
Oraya da gideceğiz herhalde. Gideceğiz değil mi oraya da?
Yes.
Oraya da gideceğiz.
Bilmiyorum. Ah, bunlar da var.
Beğendiğin bir şey olursa söyle. Evet. Beğendiğin bir şey olursa söyle, soralım fiyatını. Yani sence böyle manzara mı olsun yani?
I think so. Tamam. Biz two alacağız, değil mi?
Hı. Evet.
Tamam. One man statue, man at work.
Hı.
Bu olabilir. And one like this olabilir.
Tamam, fiyatını soralım, ona göre bir karar verelim. Ya iki tane alacağız. Aslında isteğimiz iki tane almaktı. Ama fiyat pahalı gelirse belki bir tane alırız. Ona bakacağız artık. Hadi bir soralım, sonra dönelim.
Okay.
Evet, yoğun uğraşlar sonucu magnetimizi seçtik şimdi. Gösterelim size. Şöyle bir şey seçtik.
This is the statue that we're gonna go to.
Bu Türkçe söylesene.
I don't know.
Hatıralık.
Bunu aldık.
Bunu beğendik. Şimdi yolumuza devam edeceğiz.
Yes, next place.
Hadi bakalım. Bu arada havada karardığı için, bizim de ekipmanlarımız kısıtlı olduğu için ışığımız mışığımız yok.
Yes, this one.
Biraz görüntü kalitesi düşebilir.
We need to go in here.
Şimdiden kusura bakmayın. Ama elimizden geldiğince çekmeye devam edeceğiz.
Bekle baby, bekle. You don't bekle.
Kameramana devrediyorum.
You don't know anything about framing.
Buyur kameraman. Kameraman. Yeter artık, beni suçlamayı bırak. Framing bilmiyormuşum. Bilmiyorum yani. Bilmiyorum. Ben hayatımda elime ikinci defa kamera alıyorum. Böyle baskılar yapacaksan bu iş yürümez yalnız.
Yalan mı?
Ben sana söyleyeyim ya.
Tamam.
Ne ya? Bu kadar baskı altında ben yapamıyorum işimi doğru. Evet, neyse. Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Çok karanlık oldu.
Bir festival daha. Yine festivale geldik. İnanılır gibi değil. Gerçekten çok her günleri festival, her saatleri festival. Evet. Çek bakalım, bak şurada güzel bir müzik yapan bir grup var. İnsanlar dans ediyor, çocuklar falan. Abi çocuklar. Şimdi o meşhur bahsettiğimiz çalışan adam heykelinin oraya geldik. Bratislava'ya geliyorsan burayı göreceksin. Ama güzel yani. Bilmiyorum, beğendim. Sen beğendin mi, nasıl?
Aa, çok.
Herkes fotoğrafını çekiyor. Çok gerçekten içten söyledim. Çok inandırıcıydı. Evet.
That was it.
Şu tepeden de çeksene bunu. Arkasını merak edenler var. Evet, bütün detayları çektik.
That's all. <laughs> That was it.
Bu kadar yani.
<laughs>
2 dakika içinde görebileceğiniz bir yer ama görülmeye değer yani. Tavsiye ederim. Buraya gelirseniz muhakkak görün. Karayip Korsanları bak, Jack Sparrow falan var şurada. Şu an neredeyiz? Hiçbir fikrimiz yok.
Ben de.
Bir tık kaybolduk.
Bir tane daha meydana geldik. <laughs>
Yine bir meydan. Ya çok fazla meydanları var. Ama güzel yani. Kötü anlamda demiyorum bunu. Orayı da bir görelim. Sonra bir navigasyonumuzu bir daha bir düzeltmemiz gerekecek. Diğer yerleri bulmak için muhtemelen kaleye bugün gidemeyeceğiz. Değil mi? Kaleye gider miyiz bugün?
Tomorrow.
Yarın kaleye gidiyoruz. Kaçırmayın. Çok inanılmaz görüntüler alacağız. Tarihi bilgiler vereceğim. Hepsi kanıta, ispata dayalı. Tamamen bir bilgisel olacak. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum yani. Tamam, şimdi nereye gideceğimize bir bakalım.
Tamam.
Yani eğer ilgi çekici başka bir yer varsa, yani başka bir meydan varsa muhtemelen koymayız. Çünkü zaten bayağı bir meydan çektik.
Hı.
Festivali falan çektik. Güzel oldu. Böyle farklı bir yer bulursak böyle ilginç, oraları da çekeceğiz. Biraz daha gezeceğiz zaten. Sonrasında da yavaştan evimize doğru döneriz. Sonraki istasyon.
If there's anything else, we're gonna show them.
Yes, dediğim gibi yani bir sonraki istasyonda görüşürüz diyelim. Şimdi.
Yes, kontrol girdi.
İnsanlar burada genel itibariyle çok tatlı, çok saygılılar. Yani şimdi az önce mesela Ayşe böyle çekim yapıyordu.
Yes.
Bir detay yine. Bir arkadaş böyle geçecekti. Sadece bana gülümsedi ve arkadan geçmeyi tercih etti. Yani bu çok büyük bir şey değil belki ama hani artık Budapeşte'de falan göremiyoruz yani.
Small details, but
İnsanlar böyle çok bize kaba geliyor ya da bize denk gelenler çok kabaydı, öyle diyelim. Ama burada gerçekten saygılılar.
yes.
Çok tatlılar.
Which is something we kind of don't usually see in Budapest. Like people sometimes are so rude, like really rude.
Evet. Evet.
So that's why in here we felt like it's something special.
Yani o yüzden kendimizi burada daha iyi hissettik diyebiliriz.
Mm-hmm.
Yani tabii çok da böyle dramatize etmiyoruz olayı. Yani Budapeşte de çok kötüdür demek değil bu. Ama burayla kıyaslarsan yani if you compare with here.
But yeah, you can see some difference. That's what we said.
Evet, kesinlikle. Biraz da sen anlat. Bu şeyde sen anlat mesela.
Ya bu ne ben ne bileyim ne yapıyor bu kadın, ne yapıyor mesela?
<laughs> Ne yapıyor bak.
Gel bakalım.
Gel bakalım anlat.
Ablacığım ne yapıyorsun orada?
Adı neymiş bunun bir bak bakayım ya. Tanıdık geldi bana.
Hiçbir şey İngilizce yazmıyor.
Yok, tanıdık gelmedi galiba. Sallıyorum.
Bilmiyoruz.
Evet, Sovyet Armada yani Sovyet ordusunda.
Okey, memnun olduk. No one cares.
Evet, bugünkü son durağımıza geldik. Burası da Tuna Nehri kıyısı. Burada bir yürüyüş, ufak bir yürüyüş yapacağız. Biraz sonra hatta gösterebilirsin baby. Burada Bratislava'nın çok meşhur bir köprüsü var. Hatta Magnet'te de belki görmüşsünüzdür, böyle arkada detay olarak gözüküyor. Şu an onu gören çok güzel bir açıdayız. Göster baby köprüyü.
Mm-hmm.
Evet, bahsettiğimiz köprü bu. Bilmiyorum ne kadar görebiliyorsunuz.
Yeah.
Kaliteli çıkıyor mu görüntü ama.
This is Danube River.
Burası evet Tuna Nehri.
Yes.
Köprünün de tepesinde şurada ışıklı, hatta yeşil ışıklı bir yer var. Orası da seyir terasıymış. Belli bir ücret karşılığında bilet alaraktan oraya gidip şehir manzarasını 360 derece olarak gözlemleyebiliyorsunuz.
Yeah, that one.
O kadar yani, şimdi işte bir yürüyüş yapacağız burada ufak. Hava da iyice soğudu yani, biraz üşüdük açıkçası. Ondan sonra Ya belki eve gideriz, biraz ısınır tekrar çıkabiliriz veya belki bir yer buluruz, çay kahve bir şeyler içeriz, sonra eve geçeriz. Şimdi size ufak böyle bir yürüyüşümüzden görüntüler de gösteririz. Sonrasında bugünlük turumuz bitmiş olacak. Yarın yeni yerler, yeni maceralar,
Yes.
hareketli bir gün bizi bekleyecek. Sence nasıldı bugün? Genel bir değerlendir günü.
I had so much fun and I liked the city.
Before close. Ya İngilizce ben de değerlendiririm İngilizce. İngilizce ben de değerlendiririm. Yanlış anlamayın, ben de biliyorum bu dili. Türkçe ya, Türkçe.
Nasıl konuşayım Türkçe?
Dilimizin kıymetini bilmiyoruz ya.
Tamam, deneyeyim.
Tamam, Türkçe.
Ah,
Evet.
bence şehir mi?
Şehir şehir. Ya tereddüt etme bak.
Şehir
Vallahi tereddüt etmeden bir konuş.
tamam.
Olacak zaten.
Şehir çok güzel, çok beğendim. Yani daha Budapeşte daha fazla beğendim. Ya baby,
Budapeşte'den daha çok beğendim.
Budapeşte'den daha çok beğendim. Böyle ferah, not ferah. Nasıl şey?
Sakin.
Not sakin yani.
Nasıl? İngilizcesini söyle.
It has good vibes, like böyle atmosphere is good.
Yani
You feel like the good vibe when you come here.
tamam, iyi, güzel vibe diyebilirsin. Biz de vibe diyoruz ona zaten. Yani güzel bir enerjisi var şehir.
Tamam, güzel vibe. Yes, it has good energy. Güzel bir enerjisi var. And people are so nice.
İnsanlar rahat.
They are so rahat.
Yine İngilizce var. Ya insanlar iyi diyebilirsin ya. Zor değil.
İnsanlar çok rahat. They are nazik.
<laughs> Nazik.
Ne demek nazik?
Nazik de diyebilirsin ya da işte ya nazik de kind demek işte.
Öyle. And that's it for now.
Evet, şu ana kadar geldiğimize memnun kaldık diyebiliriz.
Yeah.
Yani o zaman söyle.
Weather got kind, hava daha serin oldu. Serin serin oldu
Evet, serin oldu, doğru. Evet, biraz üşüdük.
at night.
Ellerimiz üşüdü.
Yes.
Ellerimiz üşüdü. <laughs>
What?
Şaka yaptım. Şaka şaka yaptım.
Bak inanacaklar şimdi.
Şaka yaptım.
Şaka yaptın de.
Şakaydı şakaydı. Canım tehlikede değil. Öyle bir sosyal mesaj hani vermiş olayım dedim. Neyse, dediğimiz gibi biraz üşüdük. Şimdi yürüyüşümüzü yapalım.
Yes.
Biraz bu Tuna Nehri kıyısını çekelim.
Bir coffee falan içelim.
Bir coffee, kahve bulursak kahve içelim. Su almamız lazım. Suyumuz yok.
Ya. Öyle.
Beşiktaş'ın maçı başladı. Benim için bloke olmuş bir iki saat. Beşiktaş maçı demek. Bloke olmuş bir iki saat demek. Maç başladı, ben 10 dakikada geciktim. Bir yandan maçı izleyeceğim, bir yandan yürüyüş yapacağız. Ortaya karışık öyle takılacağız yani.
Yes.
Tamam, hadi yolumuza devam edelim.